Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl Roblox'ta kıyafet yapılır? Yani kıyafet yapacağım ben. Yani kıyafet değil, tişört gibi iyi bir şey yapacağım işte. Evet arkadaşlar, ben bunu yapacağım. Bunu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Ben bunu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Arkadaşlar ilk olarak Paint.net'iniz olması lazım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey olması lazım. Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Tamam, burada 128'e 128 diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra şunu seçiyorsunuz, böyle yapıp şunu seçip böyle yapıp delete tuşuna basıyorsunuz ve böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyorum. Ve arkadaşlar ben bunu yapacağım değil mi? Bak ben bunu yapmayacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. Buna böyle sağ tık yapıyorum. Ne oluyor lan? Yapıyorum arkadaşlar. Sonra da paint.net diyorum. Ve açıyor o paint.net'i açıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aç. Ve arkadaşlar şöyle yakınlaştırıyorum. Bu arada arkadaşlar bir aboneliğiniz olması lazım. Böyle yani böyle bir şeyiniz olması lazım. O zaman yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakın şöyle. Bakın şöyle yapacaksınız. Tam şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bunu şimdi böyle tuttum. Yok abi, biraz daha ileriye yapmamız lazım. Şöyle yapacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu anda yaptım. Bunu böyle bırakıp arkadaşlar CTRL C yapacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Sonra buna gelip buraya da CTRL V yapacaksınız arkadaşlar. Sonra bu buraya gelecek. Heh, bak gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu daha düzgün. Lan, ne oluyor lan? Lan benim bilgisayar bir şey oluyor. <laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da böyle yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu böyle yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şöyle yapılıyor bu. Bakın bakın ben bunu böyle... Aa, arkada bir şey var. Lan bu ne? Bu arkadaki ne? Ha ben az önce arkadaşlar yanlışlıkla şunu koymuştum. Bakın şunu. Neyse onu boş ver arkadaşlar. Bakın böyle böyle olacak ya. Bunu böyle yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Bakın bunu böyle yerleştiriyorsunuz ve bu arkadaşlar bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Sonra arkadaşlar bunu kaydetmek için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Arkadaşlar kaydetmek için arkadaşlar bunu ne yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız. Lan bir dakika lan, bir dakika. Şöyle.
Heh, tamam. Arkadaşlar bunu şimdi kaydetmek için bakın şunu artık işimiz yok. Buna böyle bir kere tıklattığınızda bunu kaydet diyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra arkadaşlar bizi sonra hemen otomatikman sadece zaten şey atıyor. Dosyalarımızı atıyor. Bakın ben daha çok yapmıştım arkadaşlar. Şöyle kıyafet 4 diyeceğim. Ay kıyafet 4 var. <laughs> Kıyafet 5 diyeceğim arkadaşlar. Kıyafet 5 dedim. Siz de istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Kaydet dedim arkadaşlar. Kıyafet 5'e kaydettim. Kaydettim arkadaşlar. Ve sonra da buradan tamam diyorum arkadaşlar. Ve buradan da atacak. At lan, at, at. Attı arkadaşlar. Şimdi hemen Roblox'a girelim. Arkadaşlar geldim ama benim bilgisayar neden böyle küçük ekran gözüküyor? Bazen olabiliyor aslında. Olsun. Arkadaşlar buradan direkt create. Bakın arkadaşlar ben neler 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 aldım. Bakın arkadaşlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Bunlar çok Robux ama ben bunların hepsini bedava aldım. Bakın arkadaşlar bunu da yapmıştım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şöyle buradan create kısmına tıklıyorsunuz. Ve bize direkt create atıyor. Ve attı arkadaşlar. Buradan hemen buradan tişört yazıyor. Tişörte tıklıyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar ben burada bir sürü kıyafetim var. Bakın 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 bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın kıyafet, kıyafet 2, kıyafet 3, kıyafet 4 ve şimdi kıyafet 5 ekleyeceğiz. Buradan dosya seç diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bizim resimler kısmından bizim seçtiğimiz kıyafeti buluyorsunuz ve buna bir kere tıklayıp aç diyorsunuz ve upload diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kabul etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabul etti şu anda. Ve arkadaşlar bu yüklenecek. Ben bunu yüklenince geleceğim arkadaşlar. Bu arada buradan hemen avatara geçelim. Sizlere bu arada tişörtlerimi de göstereyim arkadaşlar. Tişörtlerime bakın. Bakın. Böyle var. Oğlum niye böyle oldu ya bu? Allah Allah. Heh. Bakın arkadaşlar bu yeni şimdi yaptığımız arkadaşlar. Bu yeni yaptığımız. Sonra bu da benim şu an kullandığım bu da var. Bakın bu da var arkadaşlar. Bunların ikisi de var. Bunların ikisini yap. Bunun bir tanesini yanlışlıkla koydum. Sonra kıyafet bu da var. Bakın arkadaşlar bu çok güzel mesela. Bu da var. Bu da var SK. Bu da var. Yeşil de var. Yeşil çok sevdiğim için. Bir de kırmızı da çok sevdiğim için böyle arkadaşlar.
Sonra bakın burada da bizim kıyafetlerimiz var. Bakın görüyor musunuz? <laughs> SK çakma <laughs> çakma yapmaya çalışmıştım hepsine. Öyle bakın böyle de bir sürü şeyler var. Bunu 2 Robux almıştım, kazıklandım arkadaşlar. Bakın göstereyim. Neyse boş ver arkadaşlar. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Neden hala yüklenmedi? Ve arkadaşlar şey yüklendi ama resim yüklenmedi ama kendisi yüklendi. Bakın şöyle tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda tıkladım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben artık bunu kullanıyorum zaten arkadaşlar, bakın. Oha. Lan. Oha arkadaşlar çok güzel. Bak doğru söyle. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın bunun üstüne bakın, ben şunu giydim arkadaşlar. Bakın kravat şey giydim. Başka yok yani, var da yani boş ver. Bakın arkadaşlar. Bak bakın böyle güzel değil mi arkadaşlar? Bakın, doğru söyleyin. Bence çok güzel bence arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben bunları falan da almıştım bakın. Golden X. Valla. Arkadaşlar ben artık neyse arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olursanız sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.